Merhaba arkadaşlar. Bundan sonra kitap incelemeleri, videoları da yapmaya karar verdim. Çok fazla kitap tavsiyesi isteyen, kitap önerisi isteyen arkadaşlarımız oluyor. Bunları böyle liste halinde değil de kitap kitap her hafta bir video yapabilirsem yapmaya çalışacağım. Ayda birkaç defa en azından olmasını istiyorum. Okuduğum kitaplarda altını çizdiğim yerleri sizlerle paylaşmaya karar verdim. Böylesi sanırım daha faydalı olacaktır. Bazen bir kitabı okumak yerine böyle bir videoyu izlemek bile o kitabı okumuş gibi hissettirebilir size. Kitap arkadaşlar Abdullah Reha Nazlı'nın yazdığı bir kitap ve eğitim sisteminin eleştirisi üzerine yazılmış bir kitap. Benim çok hoşuma gitti. Çünkü bizler biliyorsunuz eğitim sistemini hepimiz herhalde yediden yetmişe her meslekten insanlar eleştirebiliyor. Eğitim sistemi yanlış en başta abi falan diyorlar ya. Peki neden yanlış? Nasıl düzelteceğiz? Ne yapmamız gerekiyor? Bu eğitim sistemi içerisinde oluşan bazı bağımlılıklarımız da var. Bunları görmek de gerekiyor. Sadece bir sistem değil de sistemin doğurduğu yan etkilerini de ele almak gerekiyor. Kitap aslında zengin bir kitap. Çünkü kaynak belirten ve diğer birçok kitaptan beslenerek oluşturulan kitapları çok seviyorum. Özellikle kaynak ve referans verilmesi bir kitapta bence olması gereken bir şey. Kaynakçası yoksa, referans vermiyorsa ben zaten kolay kolay okumuyorum. Çok bilimsel de gelmiyor dolayısıyla. Kitabın en başında Descartes'la Einstein'ın sözleri yer alıyor. Descartes biliyorsunuz on altıncı yüzyılda yaşamış bir düşünür. Einstein ise on dokuzuncu yüzyılda yaşamış, yirminci yüzyılın ortalarına kadar ömür sürmüş bir dahi. Dolayısıyla ikisinin de söylemi bizler için çok önemli olmalı. Descartes dönemine dönüp baktığımızda, eğitimden bahsettiğimizde Descartes şöyle söylüyor. Aldığım eğitim sadece şaşkınlığımı daha da körüklemeye yarıyor ve ne kadar cahil olduğumu fark etmemi sağlıyor. Eğitimden bahsederken olmazsa olmaz gibi kişiyi cahillikten uyandıran, şaşkınlığını körükleyen bir şeymiş gibi anlatıyor. Geliyoruz Einstein'a. Einstein diyor ki gelişimimin önündeki en büyük engel. İşte bu kitap geçen bu iki yüz yıl içerisindeki değişimi bize anlatıp nasıl olur da şaşkınlığımızı yeniden körükleyebiliriz ve eğitimin bize gerçekten faydalı olmasını sağlayabiliriz'i açıklamaya çalışıyor. Örneğin Kant diyor ki, yine kitaptaki alıntılardan bir tanesi, zihninizi geliştirmek mi istiyorsunuz? Öğrenmek istediğiniz, arzuladığınız şeyi kendi başınıza yapın. Ama biz ne yapıyoruz günümüzde? Şuradan eğitim alayım, buradan eğitim alayım, eğitim almazsam bunu öğrenemem gibi düşünüyoruz. Böyle bir düşünceye sevk edildik maalesef. Ve eğitim alırken en büyük eksiklik ne oluyor biliyor musunuz? Uygulama yapmıyoruz. Yani sıfırdan kendimiz öğrenseydik bunu uygulaya uygulaya öğrenecektik aslında. Şöyle söyleyeyim, size harita çizmeyi öğretiyorum gibi düşünün. Türkiye haritasını çizmeyi öğretiyorum. Ben haritayı sabah akşam çizsem de siz o haritayı çizmeden tam olarak öğrenmiş olmazsınız. Dolayısıyla haritayı benim size öğretmem gibi bir mevzu söz konusu değil aslında. Haritayı siz kendi kendinize öğreniyorsunuz ve anlamanın en iyi yolunun yapmak olduğunu görmeye başlıyorsunuz. Dikkat edin, hayatınızda hiç kendi kendinize öğrendiğiniz bir şeyler oldu mu? Emin olun en eksiksiz ve en çok hatırladığınız şeyler kendi kendinize öğrendiğiniz şeylerdir. Ben örneğin ney üflemeyi YouTube'dan kendi kendime öğrendim. Gitar çalmayı amatör de olsa kendi kendime öğrendim. Video editlemeyi mesela Adobe Premiere Pro gibi, Sony Vegas Pro gibi programları YouTube'dan kendime öğrendim. Ve o kadar kalıcı oldu ki benim için ve keyifli de oldu. Çünkü kendim öğrendiğim için, her basamağını işleye işleye öğrendiğim için unutmadan hızlı bir şekilde şu an videoları editleyebiliyorum. Bunlar sadece bazı basit örnekler. Sizlerin de hayatında eminim ki böyle şeyler var. Hatta varsa bizlerle paylaşın lütfen. Kitabın ana fikri, bize katmaya çalıştığı şey bence baştan sona okuduğunuzda aslında şu oluyor. Öğretme diye bir şey yoktur. Öğrenme diye bir şey vardır. Çünkü bir sınıfta yirmi tane öğrenci olduğunu düşünün. Bir öğretmensiniz, matematik öğretmenisiniz. Herkese aynı şeyi anlatıyorsunuz. Herkese aynı şeyi öğretmeye çalışıyorsunuz. Ama öğrencilerin aldığı sadece öğrenebildikleridir. Dolayısıyla öğretmenin etkisi her ne kadar yadsınamasa da asıl önemli olan şey öğrenmektir. Öğrenebilmektir. Öğrenemeyenler öğretmen ne kadar kaliteli de olursa olsun o dersi geçemeyeceklerdir. Burada öğretmenin üstünden sorumluluğu alıp bireylere yüklemeye çalışıyoruz. Ama şu anki düzen, kapitalist sistem özellikle bireyin üstünden alıp öğreten kişiye yüklediği için öğreten kişinin pazarlaması yapılıyor. Bilmem ne İngilizce kursunun reklamları yapılıyor sağda solda sürekli. Size İngilizceyi bir ayda öğretiyoruz gibisinden. Aslında siz öğretmiyorsunuz. Biz öğreniyoruz sanki. Kitapta verilen bir örnek çok dikkatimi çekmişti. Hollandalı öğrenciler Fransız bir edebiyat okutmanından ders almak istiyorlar ama bu edebiyat okutmanı aslında Hollanda'nın kendi dilini bilmiyor. Sadece Fransızcası var. Ama öğrenciler de Fransızca bilmiyor. İki dil olduğunu düşünün. Türkçe ve İngilizce gibi de düşünebilirsiniz. Ben Türkçe biliyorum. Öğrencilerim İngilizce biliyorlar. Türkçe bilmiyorlar. Ben de İngilizceyi hiç bilmiyorum. Bu insanlara nasıl bir şey öğretebilirim? Düşünebilir misiniz birkaç dakika? Muhtemelen zorlanacaksınız ama ne yapıyorlar biliyor musunuz? Aynı kitabın farklı iki dilini alıyorlar. Yani hem Hollanda diline ait kitabı alıyorlar hem de Fransızcasını alıyorlar. Aynı anda aynı cümleleri karşılaştırarak, okuyarak anlamaya çalışıyorlar. Bunu yapan öğrenciler Öğretmenin kendisi değil yani. Öğrenciler bu şekilde öğrenmeye başlayınca ve tekrarlarını defalarca yaptıklarında kitabı o kadar iyi anlıyorlar ki bırakın kitabı anlamayı, Fransızcayı bile öğrenmeye başlıyorlar. Hem de çok iyi. Dolayısıyla hayatlarımızda bir kez öğretilmeyi beklediğimiz zaman bir daha bir şey öğrenemeyebiliyoruz. Yani öğretilmeyi bekliyoruz sürekli. Eskiden dershaneler yoktu mesela. Bu kadar özel öğretmendi bilmem neydi falan yoktu. Hatta bunun bir çalışması yapıldı arkadaşlar. Amerika'da yapıldı bu. Muhtemelen bin dokuz yüz yetmişler, seksenler veya doksanlar, yani tam olarak hatırlamıyorum. O dönemdeki öğrencilerin ortalama başarısıyla günümüzdeki öğrencilerin ortalama başarısını kıyaslıyorlar. Normalde günümüzde dershaneler, özel öğretmenler, bir sürü şey var değil mi? Bunların hiçbir etkisi olmamış arkadaşlar. Eskiden dümdüz okula giden öğrencilerle şu an dershaneye giden, bir sürü eğitim alan öğrenciler arasında ortalamada bir fark yok. Çünkü dershaneler ve kurslar arttıkça öğrencinin kendine olan inancı da zayıflıyor. Düşünsenize, dershane diye bir şey var. Babanız size özel öğretmen tutacak. Neden kendi kapasitenizi zorlayasınız ki? Ayrıca şöyle bir mantık da oluşuyor. Bu kadar dershane ve bu kadar özel öğretmen varken aslında ben bunu başaramayacağım demektir. Bu kadar insan dershaneye gidiyorken ben dershanesiz nasıl yapabilirim? Nasıl bir okulu okuyabilir ve başarılı olabilirim? Burada yaşadığımız en temel problem öğrenmeyi öğrenmek. Biz öğrenmeyi yanlış yerlerde arıyoruz aslında. Dışarıdan bize yüklenmesi gereken bir şeymiş gibi algılıyoruz. Ama çalışmayı bilen, disiplini bilen bir insan bunların hepsini kendi başına yapabilir. Günümüzde en çok ne var böyle? Dil öğrenmek, değil mi? İngilizceyi öğrenmek için bir sürü kurslara falan gidiyoruz. Ya her şey İngilizce artık. Öğrenmemek için kendinizi kapatmanız gerekiyor neredeyse. Telefonunuzu İngilizce kullanın. Bazen bana soruyorlar, İngilizce öğrenmek için ne tavsiye edersin? Günlük hayatınıza İngilizceyi sokmazsanız öğrenemezsiniz diyorum. Yani böyle ders gibi çalışıp birkaç hafta hiç ilgilenmediğinizde dil bu şekilde öğrenilmez. Dili nasıl öğrenir bebekler? Bebeklere birisi dili anlatır mı? Hayır. Maruz kalırlar ve öğrenmeye çalışırlar. Aslında hepimiz zamanında öğrenmek için mücadele eden canlılardık. Ancak içinde bulunduğumuz sistem öğrenme şevkimizi, hevesimizi ve kendimize olan inancımızı maalesef kaybetmemize sebep oldu. Artık öyle bir duruma geldik ki her durumda başkasından destek almak istiyoruz. Yemek yaparken bile başkalarından görüp nasıl yemek yapıldığını öğrenmeye ihtiyacımız var. Çeşit için insanlar bakabilir ama bu bir ihtiyaç haline geldi. Çocuk büyütürken başkalarından yardım istemeye sürekli ihtiyacımız var. Uyuturken bile uyku eğitimi diye bir şey var. Dolayısıyla verilen bu eğitimler neyi sağlıyor insanlar üzerinde? Bırakın onlara bir şey öğretememeyi, aynı zamanda öğrenememeyi de getiriyor.
Çünkü zaten eğitimler yeterli olsa bu kadar artmazdı. Dershanedir, kurstur, özel öğretmendir. İnsanlar hala zorlanıp hala sınavları geçemiyorsa bu eğitimler hem öğretemiyor hem de insanları eğitimlere bağlı kıldığı için insanların öğrenmesini de engelliyor. En önemli noktası burası zaten. Öğrenme şevkimiz kalmıyor. Kendimize inancımız kalmıyor. Okula girdiğimiz andan itibaren hep eksik ve öğretilmeyi bekleyen bir zihinle hareket ediyoruz. Yine kitaptan bir alıntı diyor ki gün gelecek okullar olmasaydı insanlar yürümeyi öğrenemezlerdi bile diyecekler diyor kitap. Gerçekten çok hoşuma gitti. O kadar eğitim sektörü ön plana çıkarılıyor ki, pazarlanıyor ki sanki ben bunları almadığımda öğrenemeyeceğim gibi. İnsanlar mesela psikolojiye merakı oluyor. Ya ben psikoloji mi okusam diyorlar bana. Neden okumak istiyorsun diyorum. Çünkü psikolojiye meraklıyım, öğrenmek istiyorum. Yani psikolog olmak için değil, öğrenmek istiyorum diyor. Ya bir üniversiteye gitmen gerekmiyor ki. Belli kitaplar vardır, alır okursun. İnternette sürüsüyle videolar var artık. Kendin bir öğrenme sürecine girebilirsin. İlla bir yerden eğitim alman gerekmiyor. Sınıflar içerisindeki sistem de biraz bozuk. Dediğim gibi öncelikle öğretmen sınıfa girdiği andan itibaren eksiklik duygusuyla karşılaşıyor öğrenciler. Ve sürekli hocanın dediğini yapan taklitçi bireylere dönüşüyorlar. Çünkü çekiniyorlar, rahatça konuşamıyor öğrenciler hocalarla, öğretmenlerle. Dolayısıyla öğrenciler öğrenme modunu kapatmaya başlıyorlar. Sistemin tek tek her çarkında öğrencinin zararına işleyen bir süreç var. Soru sormada çok sıkıntı yaşamıyor muyuz sizce? Bir düşünün, ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede hatta soru sorarken hep çekinmiyor musunuz? Yani soracağım soru acaba saçma mı olur? Acaba bu soruyu sorsam hoca bana kızar mı? Gibi bir sürü endişeyle hareket ettiğimiz bir ortamda özgürce nasıl öğrenebiliriz? Ya da bunu boş verin, merakımızı celbetmeyen bir alan bize ilgi çekici bir şekilde sunulmadığında neden onu merak edelim ki? Halbuki matematik, fizik bunları günlük hayatın içerisinden örneklerle beslediğinizde, insanların hayatlarına dokunabildiğinizde öğrenme ve öğretme süreci başlar. Aksi takdirde sadece ders olur. Dersi derste duyarlar, ezberlerler, sınavda ezberlerini kağıda dökerler, daha sonra unuturlar. Akıllarında kalacak hiçbir şey onlara öğretmiş olmazsınız. Sadece ve sadece yaşantılarınız, yaşantılarınızla alakalı verdiğiniz örnekler insanların zihninde kalır. Çünkü onlarla duygusal bir bağ oluştururlar.
Duygularımızı tetiklemeyen öğretme ya da öğrenme süreçlerinde edindiğimiz bilgi hafızamızda kalıcı olmaz. Bir diğer kitabın e, vurguladığı şey de önce bütünü görmeli, daha sonra parçalara inmeli diyor. Normalde bizim eğitim sistemimiz nedir? Parçadan bütüne gitmedir, değil mi? Dolayısıyla biz bütünü hiç göremiyoruz bir türlü. Sadece parçalarla uğraşıyoruz. Halbuki bütünü görüp önce yapacağımız işi bir anlamlandırdıktan sonra parçalara inmek çok daha mantıklıdır. Hayatımıza bir bakın. Çocukluğumuzdan, bebeklikten itibaren bir şeyleri nasıl öğreniyoruz? Mesela dili nasıl öğreniyoruz? Önce bütünü görüyoruz aslında dilde. Dili duyarken, algılarken annemiz babamız belli kelimeleri seçip kullanmazlar. Bayağı dili günlük hayatlarında nasıl kullanıyorlarsa bizim yanımızda konuşurlarken o şekilde kullanacakları için biz önce bir bütünle tanışıyoruz. Daha sonra parça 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 iniyoruz. Çocuklar parça parça öğrenmeye daha sonradan kendileri zaten geçiyor. Nasıl mı geçiyor? Anne bu ne? Baba bu ne? Anne bu ne? Bir bebek bu şekilde öğrenir parçaları. Ama önce bütünü duymuştur. Mesela masada yemek yendiğini görür, ondan sonra bunun masa olduğunu anlar. Ama okulda nasıl öğreniriz? Önce A'yı, sonra B'yi, sonra C'yi öğreniriz. Halbuki hayat bize nasıl öğretiyor? Yani öğrendiğimiz zaman nasıl öğreniyoruz? Ahmet, Mehmet diye isimleri duyarak öğreniyoruz. Daha sonra Ahmet kelimesinin içerisindeki harfleri tek tek öğrendiğimizde anlamlı olmaya başlar. Ama siz A, H, M, E, T diye harfleri öğretirken zaman kaybı yaşarsınız ve bütünü göremeyen kişi Ahmet'in Ahmet olduğunu anlamak için bütün parçalara tek tek hakim olması gerekir. Halbuki bütüne bir defada hakim olan kişi parçaları daha iyi aklında tutabilir. Kitapta vurgulanan bir dikkatimi çeken şey de şu oldu. Her sınıfta aynı yaştaki öğrenciler ders alırlar. Ancak bu çok avantajlı bir durum değildir. Çünkü siz yaşıtlarınıza göre kendinizi kıyasladığınızda daha aşağıda olabilirsiniz. Bu çok normal bir şeydir. Ancak kendinizi kötü hissetmezsiniz okula gitmezseniz. Sokakta biz nasıl öğreniyoruz her şeyi? Hayatın içerisinde yaş diye bir şey yoktur. Sen dokuz yaşında mısın? Tamam, seninle arkadaşlık yapmayacağım demeyiz sokakta. Sokakta sekiz yaşındaysak on yaşındaki birisiyle de arkadaş olabiliriz. Sokakta on beş yaşındaysak kendimizden küçük on iki yaşındaki biriyle de arkadaş olabiliriz. Ve onların seviyesine yakın bir düzeyde de ilerleyebiliriz aslında.
Bütün çocukları, bütün aynı yaşları bir sınıfa koymak hepsinin aynı olduğunu kabul etmektir. Bu da neyi sağlıyor? Bazı öğrencilere sen yaşıtlarına göre kötüsün demektir. Normalde kendini böyle bir kıyas içerisinde bulmayan bir çocuk okulda bunu görmeye başlıyor. Yaşıtlarına göre kötü olduğunu bir defa düşündüğünde, kendini bir defa etiketlediğinde artık bu etiketin gerektiği gibi yaşamaya başlıyor. Haylaz ve yaramaz olmayı tercih edebiliyor. Çünkü o çocuğa kendini ispatlayacak ve kendini gösterecek başka bir alan bırakmamış oluyoruz. Bırakmadığımız için de çocuk kendini gösterecek yeni alanlar keşfedecektir. Sınıf içerisinde sürekli espri yapmaya çalışan, haylazlıklar yapan bir çocukla karşılaşırsınız. Zaten tembel etiketi yemişsin. Derslerin kötü, yaşıtlarına göre geridesin, geriden geliyorsun. Bari başka alanlarda ilgi çekeyim. İnsan ilgiyi sever. Bizler sosyal canlılarız. İlgi görmek için her şeyi yapabilir bir insan. Ve yine kitapta William Glasser'e göre beş on beş yaş arası çocuklar asla ama asla başarısızlıkla etiketlenmemelidir. Yani ilkokul sonuna kadar çocuklarda karne sistemi olmamalıdır. Hepsini tebrik eder ve takdir edersiniz. Aksi takdirde daha üçüncü sınıfta çocuğun zayıfı geldiğinde çocuk o yaştan itibaren kendini etiketlenmiş hissettiği için, başarısızlıkla etiketlendiği için böyle yaşamaya devam edecek ve buna inanacak. Niye birçok insan matematiğe kafam basmıyor diyor sanıyorsunuz? Aslında onlar hayatlarının belli noktalarında matematik sınavından düşük aldılar ve matematiği yapamayacağına inandılar. Normalde sizde de bir beyin var, matematik yapanlarda da bir beyin var. Aslında çalışırsanız büyük ihtimalle yapabilirsiniz. Eskiden çocuklar nasıl eğitim görüyordu okullar yokken? Tabii ki büyüklerin yanında. Yani usta ve çırak ilişkisi içerisinde büyüyordu ve asıl eğitim öyle oluyordu. Terbiye dediğimiz, eskiden talim ve terbiye kurulu falan denirdi. Talim yapmak ve terbiye olunmak. Terbiye de usta çırak ilişkisi içerisinde olur. Eğitim dediğimiz şey böyle olur. Şu an yapılan ne? Aslında öğretim. Eğitim değil. Eğitim eğmekten geliyor. Yani belli bir şekle, belli bir kalıba sokmaktır. Ancak biz sadece ezberletiliyoruz. Ve eskide yaşa göre gruplandırma gibi bir olay da yoktu. Bir yaş üstü, iki yaş altı fark etmez. Çocuklar bir arada oynardı. Ve sizden büyük bir insan sizden daha başarılı olduğunda kendinizi başarısız olarak nitelendirmezdiniz. Çünkü onun sizden büyük olduğunu bilirdiniz.
Bunu söylerken şunu kastediyorum. Küçük olan çocuk büyük çocuğun başarısı karşısında özgüvensiz hissetmez. Özgüvenini etkilemez bu durum. Hatta büyük olan ve başarılı olan çocuğa karşı hayranlık bile duyar. Onu model almaya çalışır, onun yolundan gitmeye çalışır. Ama biz okul sistemlerinde bunu öldürmüş olduk. Çocuklar bir aradayken birbirlerini mi model alsınlar? Hepsi aynı yaşta zaten. Başarı düzeyleri çok fazla fark etmeyecektir ve model alacakları kimseler yok. Neden bunları okula yapıyoruz da iş hayatlarında böyle bir şey yok? Düşünsenize, girdiğiniz şirkette yaşa göre gruplandırmalar var. Yani yirmi beş yaşındakiler bir grupta, otuz yaşındakiler bir grupta, böyle bir sistem yoktur. İş hayatında, sosyal hayatta yaşa göre ilişkiler belirlenmez. Ancak okul sisteminde yaşa göre belirlendiği için kendini eksik hisseden, başarısız ve özgüvensiz hisseden öğrenciler yaratmaktayız. Evet arkadaşlar, kitap daha bunun çok daha fazlasını anlatıyor. Sizler okuyup daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Gerçekten eğer öğretmenseniz, anne babaysanız bence bu kitabın size çok faydası olacak. Aynı zamanda bir öğrenciyseniz, ki hepimiz hayatta biliyorsunuz bir, birer öğrenciyiz aslında. Öğrenme süreçlerinizi tetiklemek, motivasyonunuzu arttırmak ve öğrenmeyi öğrenmek istiyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Başka bir kitap inceleme videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.